Herkese merhabalar. Bu videonun konusu yabancı finans piyasalarına küstü mü? Ee, öncelikli olarak klasik uyarımızı yapalım. Burada anlatacaklarım hiçbir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir amatörün, yani benim şahsi piyasa algımı ve izlenimlerimi dinleyeceksiniz. Dolayısıyla benim burada anlattıklarıma bakarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Ee, şimdi son zamanlarda daha da bir sık duymaya başladığımız bir cümle, işte yabancılar piyasaya küstü, yabancılar piyasadan çıkıyor e, minvalinde cümleler duyuyoruz. E, şimdi yabancılar piyasaya küser mi? Yabancılar piyasadan çıkar mı? E, konjonktürel olarak piyasaya gir çık yapabilirler. E, bir durum sıcak iken o durumla ilgili olarak bir kanaate sahip olmak istediğimizde e, bazen e, konjonktürel ortamın yaratmış olduğu psikolojik atmosfer içerisinde e, doğru olmayan bir kanaat bizde oluşur ve yanlış pozisyonlanma içerisine girebiliriz. Bu finans piyasalarındaki pozisyonlanmalar konjonktüreldir. Önemli olan zamanlamadır. Yani e, stratejiyi temelde iyi oturtmak gerekiyor. E, şimdi geçmiş zamanda yaşanmış, bitmiş olan bir olayı incelediğimiz zaman, soğumuş bir olayı incelediğimiz zaman e, günümüzde yaşayacağımız olaylara bir rehberlik yapması durumu ortaya çıkabilir. Şöyle ki mesela Osmanlı Devleti'nin bin sekiz yüzlü yıllardaki haline bir bakalım. Osmanlı Devleti bin sekiz yüzlü yıllarda işte Kırım Savaşı'na kadar bin sekiz yüz elli üç elli altı yılları arasında Osmanlı Devleti bir Kırım Savaşı yaptı. O yıllara kadar Osmanlı Devleti kendi içerisinde borçlanan, e, borcunu kendi vatandaşlarıyla ya da kendi iç piyasasıyla döndürebilecek bir e, mali ortama sahip olan bir ülke ve o zamanki borcu iki yüz seksen sekiz ton altın. E, sonradan Osmanlı Devleti işte e, Kırım Savaşı'nda işte İngilizler ve Fransızlar bize Ruslara karşı yardımda bulunuyor. Bunun karşılığında da biz onlara borçlanıyoruz maddi olarak bu yardım karşılığında. Bu Osmanlı maliyesine bir yük teşkil ediyor ve buna bağlı olarak da Osmanlı Devleti artık kendi içerisinde borcunu döndürebilen bir ülke olmaktan çıkıyor. Yabancı finansmana ihtiyaç duyuyor ve yabancılara, Londra'ya borçlanmaya başlıyor. Buna bağlı olarak işte Rusya daha fazla kuzeyden bastırıyor ve Osmanlı ülkesinde büyük savaşlara sebebiyet veriyor. İşte doksan üç Harbi'nde Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş sekizde yeniliyor ve buna bağlı olarak da Ruslara çok büyük bir tazminat ödeme durumu söz konusu oluyor. Artı Ruslar işte Balkanlardaki ayaklanmalarda e, koordinatör bir hale geliyor ve Osmanlı Devleti Balkanlarda toprak kaybettikçe aslında vergi kaynaklarından mahrum bir hale gelmiş oluyor. Yani Osmanlı ülkesi için önemli bir vergi kaynağı olan Balkanlar Osmanlı'nın elinden çıktıkça hem gelirler azalmış oluyor hem de savaşlardaki tazminat yüküyle beraber Osmanlı Devleti'nin giderleri artmış oluyor. İşte burada yabancılar, işte Osmanlı, yani şöyle bir durum söz konusu değil. İşte Osmanlı ülkesi güvensiz bir ülkedir. Osmanlı ülkesinde sürekli savaşlar yapılıyor. E, demokratik altyapısı uygun değil. Buraya biz paramızı e, sokarsak paramızı geri alamayabiliriz şeklinde bir düşünce yok yabancıda. Osmanlı ülkesine mesela <clears throat> bin sekiz yüzlü yıllarda gelmiş olan bir Kamondo ailesi var. Yahudi bir aile. İtalya ve Avusturya Macaristan üzerinden İstanbul'a geliyorlar. Yani iki üç kuşak İstanbul'da yaşıyorlar ve çekip gidiyorlar sonra. Hiçbir zaman Osmanlı vatandaşı olmuyorlar. Büyük dedeleri işte İstanbul'da Hasköy'de bir mezarlığı var. Anıt mezar gibi yapmışlar ama sonradan biraz tahrip edilmiş. <clears throat> Yani onun gibi başka aileler de vardır. Var. Yani Osmanlı vatandaşı olmayan, Osmanlı ülkesine, İstanbul'a yerleşmiş olan, belli bir süre bankerlik, halk tabiriyle tefecilik yapmış olan ve işi bittiği zaman da çekip giden insanlar var. Yani işte yabancı, yabancı işte yabancının güveni sarsıldı, yabancı tedirgin, yabancı şu, yabancı bu şeyle önemli değil. Yani yabancı para kazanacağı konjonktürel ortamı bekler. E, uygun ortamın olduğuna inandığı zaman parasını sokar ve daha fazla bir parayla çeker ve gider. Yani bu Kamondo ailesi bin sekiz yüz yetmişlerde galiba çekip gidiyorlar. Yani Osmanlı ülkesinde banka açacak kadar büyümüş ve zenginleşmiş bir aile. Bunun dışında gene mesela <clears throat> Rum bankerler var. Bu Rum bankerler de yani dedeleri Osmanlı vatandaşı olmasına rağmen, Osmanlı tebaası olmasına rağmen kendileri bin sekiz yüz yirmi dokuzda bağımsız olan Yunanistan vatandaşlığına geçmiş olanlar var. Odessa'ya kaçtıkları zaman isyanlar sırasında Rus vatandaşlığına geçmiş olanlar var. Avusturya Macaristan vatandaşlığını tercih edenler var. Fransa'ya yerleşip Fransa vatandaşı olanlar var. Fransa için savaşlara katılanlar var yani. E, netice itibariyle <clears throat> Osmanlı ülkesini e, mes- e, Finans anlamında terk etmiyorlar. Yani vatandaşlığa geçiyor ama yani pılı pırtıyı toplayıp Osmanlı ülkesinden çekip e, gitmiyorlar. Yani e, Osmanlı'nın içerisinde mülkleri var. E, Osmanlı Devleti'nin içerisinde kurmuş oldukları sarayla ya da bürokrasi çevreleriyle kurmuş oldukları özel ilişkiler var. E, Osmanlı Devleti'ne borç veriyorlar. E, bu borçların tahsili sırasında e, işte bazı e, bölgelerden toprak e, alıyorlar. Şöyle söyleyeyim. Mesela bir tanesi şöyle bir anısını anlatıyor. E, benim diyor çalışma odama geldiği zaman misafirlerimin dikkatini çeken bir zarf açacağı var. Küçük bir bıçak gibi. Bu nedir diye sorduklarında bu bir aslan pençesinden yapılmış bir bıçak diyorum diyor. Ve hemen hikayeyi anlatıyorum diyor. Bizim vakti zamanında <clears throat> Bağdat yakınlarında altı yüz bin dönüm arazimiz vardı. altı yüz dönüm, altı bin dönüm, altmış bin dönüm değil. altı yüz bin dönüm arazi Bağdat yakınlarında. Ve buradan diyor yıllık bizim gelirimiz beş bin altın civarında oluyordu diyor. Yani o zamanın şartlarına yani yedi gramdan düşünürsen beş bin altın, yedi kere beş otuz beş, otuz beş kilo altın geliri var. Ama eğer diyor biz buranın tapusunu elimizde tutabilseydik, Irak Krallığı, o zaman Irak Krallığı kurulmuş oluyor. İşte İngiltere orada himayeci devlet konumunda. Yani o işi kıvıramamışlar ve altı yüz bin dönüm arazi ellerinden çıkmış. Muhtemelen bu Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde borçlar karşılığında alınmış olan bir arazi. Yani para verip de satın aldıkları bir arazi değil. Çünkü iptal edilen başka tapular da var. Petrol bölgelerinde, kuzeyde, Irak'ta. Yani Osmanlı Devleti zamanında tapulaş, tapu verilmiş ama yapılan e, tapuyu kabul etmiyor o zamanki İngiliz hükümeti. E, orada vesayetçi konumda İngiliz hükümeti. Mesela gene e, Yunanistan'da e, Teselya bölgesinde çok büyük arazi. Gene böyle e, binlik araziler ve Bağdat'taki en büyük arazimiz diyor. altı yüz bin dönüm olduğuna göre orada çok daha büyük bir arazi var. Bunu da Yunanistan'a bağışladık diyor krallığa. Ee, o Yunan krallığı var çünkü o dönemde. Gene Bulgaristan'da mesela Bağdat'takinin geliri beş bin altın diyor yıllık. Ee, şey e, Bulgaristan'dakinin e, onun iki katı olduğunu söylüyor. E, yani e, yıllık e, yedi, yetmiş kilo altın e, elde ediyorlar. İşte oradaki diyor köylerin sayısını bilmiyoruz. Bizim arazimizdeki köylerin, çayırların diyor içinden geçen ırmakları bilmiyoruz, tanımıyoruz. Kaç tane köyümüz var hiç bilmiyoruz diyor. Bunlar Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde borçlar karşılığında alınmış e, araziler. Çünkü e, şöyle açıklama yapıyor. Biz diyor bu arazilerle olan e, ilgili ya arazilerle ilgili taleplerimizi e, uluslararası mahkemeye de taşıdık diyor. E, Bulgaristan'a vermiş olduğumuz bu araziler için vermiş olduğumuz vergiler, e, yapmış olduğumuz e, mahkeme masrafları falan, e, bunlar çok büyük rakamlara ulaştı. E, ama şunu söylemiyor mesela, bu araziyi biz şu kadar para vererek satın almıştık demiyor. Borçlar karşılığında aldığı için kendisini savunurken işte avukat masraflarından bahsediyor. Bulgaristan'a verdiğimiz vergiler diyor. Ama mesela bu araziler alınırken şu kadar da para vermiştik, bunların hepsi yandı falan demiyor. Bu büyük araziler hep devletler tarafından el konulmuş. Yani Yunanistan'dakine de, Bulgaristan'dakine de, Irak'takine de hep el konulmuş çok büyük araziler. İşte bu borç, borcun karşılığında alınan, yani Osmanlı Devleti'ne verilmiş olan borç, yani yabancının vermiş olduğu borç diyelim, e, borcun karşılığında alınmış olan araziler ve arazilerin akıbeti, tabii nakit olarak paranın asıl kısmını çıkarmışlardır. Yani burada bir zarar söz konusu değildir toplamda diye düşünüyorum. Yani hulasayı kelam, <clears throat> yabancılar hiç kimseye, hiçbir yere, hiçbir zaman küsmezler. Onlar için daha ne diyelim, mümbit ve para kazanılacak ortam bana göre tabii ki daha borçlu ekonomiler. Çünkü borç verecek, faizleri yukarıya doğru tırmandıracaktıracak. Buna bağlı olarak faizlerden çok yüksek gelirler elde edecek. Böylelikle parayı daha hızlı bir şekilde büyütme ortamına sahip olacak. Dolayısıyla hiçbir zaman hiç kimse para kazanacağı bir yere küsmez diye düşünüyorum. Tabii bu benim kendi kişisel şahsi kanaatim. Sadece beni bağlar, herhangi bir şekilde bir yatırım tavsiyesi değil. Evet, benden bu kadar. Herkese bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.